El-Muzil, Allah'ın doksan dokuz isminden biridir ve dilediğini alçaltan, zillete düşüren anlamına gelir. O, kudretiyle insanlara şeref ve izzet verebildiği gibi, dilediğini de zelil kılar, şan ve şerefini geri alır. Her şeyin sahibi olan Allah, kullarını hikmetiyle sınar ve onların durumlarını dilediği gibi değiştirir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dilediğini yücelttiği, dilediğini ise alçalttığı birçok ayette ifade edilmiştir. Ali İmran suresinde şöyle buyrulur. De ki ey Allah'ım, mülk sadece senindir. Dilediğine mülkü verirsin, dilediğinden de mülkü alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini zelil edersin. Hayır, yalnızca senin elindedir. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Ali İmran üç altı. Allah El-Muzil ismiyle insanlara dersler verir. İnsanlar zaman zaman güç, servet ve şöhretin kalıcı olduğunu düşünebilirler. Ancak Allah'ın takdiri her şeyin üzerindedir. Tarih boyunca nice krallar, hükümdarlar, zenginler ve güçlü kişiler Allah'ın dilediği an izzetlerini kaybedip zelil olmuşlardır. Firavun, Nemrut ve Karun gibi örnekler, insanın kibirle yükseldiğinde nasıl alçaltıldığının en açık delilleridir. El-Muzil isminin tecellisi, insanların haddi aşmaması, kibir ve gururdan uzak durması gerektiğini hatırlatır. İnsan, kendisine verilen nimetlerin Allah'tan geldiğini unutmamalı ve bu nimetleri yanlış kullanarak haddi aşmamalıdır. Çünkü Allah, kullarını dilediği gibi sınar ve ilahi adalet gereği haksızlık yapanları zelil edebilir. Bir toplum veya birey, şımarıklık ve adaletsizlik içinde hareket ettiğinde, Allah onların şerefini elinden alarak zelil hale getirebilir. Ancak El-Muzil ismi sadece bir cezalandırma ifadesi değildir. Aynı zamanda insanlara tevazu, ahlak ve Allah'a teslimiyet dersi verir. Bir kul, El-Muzil ismini tefekkür ettiğinde, her şeyin Allah'ın elinde olduğunu ve gerçek gücün yalnızca O'na ait olduğunu anlamalıdır. İnsan ne kadar güçlü veya başarılı olursa olsun, Allah dilemedikçe hiçbir şey kalıcı değildir. Sonuç olarak, El-Muzil ismi Allah'ın adaletinin bir tecellisidir. O haddi aşanları, kibirlenenleri ve zulmedenleri alçaltır, insanlara her şeyin geçici olduğunu gösterir. İnsanın bu ismi idrak etmesi, onun tevazu sahibi olmasını ve Allah'a olan teslimiyetini artırmasını sağlar. Gerçek güç, şan ve izzet sadece Allah'a aittir ve onun yolunda yürüyenler asla zelil olmazlar.